Merhaba arkadaşlar, Soru ve Cevaplar YouTube kanalına hoş geldiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Beğenilerinizi bekliyoruz. 3D Yayınları Türkiye geneli 4. deneme sınavı 5, 6, 7, 8 Mayıs tarihleri arasında uygulanacak olan 4. deneme sınavının cevap anahtarı videonun altındaki açıklama kısmında ve Telegram kanalımızda denemeden sonra sizinle paylaşılacak arkadaşlar. Deneme hakkındaki görüşlerinizi, yorumlarınızı, soruları beğenip beğenmediğinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Lütfen cevapları paylaşmayalım ama deneme hakkındaki görüşleriniz de yayın evleri için ve bizim için çok önemli. Bu deneme sınavı 3D yayınlarını biliyorsunuz, çok kaliteli sorular hazırlıyor. Bu deneme sınavının sorularını, yorumlarını, yani sorular hakkındaki yorumlarını beğendiniz mi arkadaşlar? 3D yayınları sizce sınava yakın bir kalitede size bu soruları sundum arkadaşlar. Sınav böyle gelse yapabilir misiniz, yapamaz mısınız? Deneme hakkındaki yorumlarınızı, görüşlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bizi beğenmeyi unutmayın. Cevap anahtarı dediğim gibi açıklama kısmındaki linklerde ve Telegram kanalımızda sizinle paylaşılacak. Ara ara oraya bakmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kal.